Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalında bugün bir çift olarak bir restorana gittiğimizde nelere dikkat etmeliyiz? O konuya girmek istiyorum. Şimdi çift sinerjisini daha önce işlemiştik. Daha önceki videolarımdan sinerji matriksi nasıl oluşturuluyor biliyorsunuz ama çok kısa bir özetleyeyim. Her iki kişinin ayrı ayrı matriksleri çıkarılıyor. Aynı haneler toplanıp tek sayıya indirilip kaydediliyor ve üçüncü bir sinerji matriksi çıkarılıyor. Anlatacağım konu sinerji matriksi üzerinden olacak. Partnerinizle, eşinizle, hayat arkadaşınızla bir restorana, bir kafeye, dışarıda bir yere bir şeyler yemeye gittiniz. O birliktelik için dikkat edilecek, daha hoşlarına gidecek şeyler neler? Bunu bize veren hane 6. hane. Sinerji matriksinin 6. hanesi. Yani aslında sinerji matriksinde ikinci ve üçüncü hanelerin toplamının altında olan hane. 6. hane ikinci ve üçüncü hanelerin toplamından oluşuyordu, hatırlayın. Şimdi 6. hanede sinerjide eğer 1 varsa bu çift gittiği restoranda birbirine değebilecek bir pozisyonda oturmalı. Yani dizleri değebilir, kolları değebilir ama bir temasın olması onlar için en güzel, en keyifli olan. Eğer 6. hanede sinerji matriksinde 2 varsa o zaman bu çiftin birbirini duyması gerekiyor. En rahat, en kolay nasıl birbirlerini duyacaklarsa o şekilde oturmaları onlar için en doğru olan. Uzak köşeler, karşılıklı bile oturuyor olsalar biraz aradaki mesafe uzunsa onlara uygun değil. Seslerini rahat duyuramayabilirler gürültünün içerisinde, dış ortamın içinde. Yani mümkünse yanı veya şu şekilde biri burada biri burada oturursa birbirlerini daha rahat duyacaklardır. Sinerji matriksinde 6. hanede 3 olduğu zaman birbirlerine hoşlarına giden lezzetlerden hemen hızla ağzına verebileceği, tattırabileceği bir pozisyonda oturmalılar.
Çünkü üçler birbirleriyle ortak yemek yemekten ve birbirlerine kendi yediklerini tattırmaktan inanılmaz keyif alırlar. Çok uzak ters bir köşe olursa uzanamayacağı bu konu onları bunaltabilir. İstediklerini yapamayabilirler. O yüzden dediğim gibi hemen ağzına verebileceği, tabağına bile değil, ağzına verebileceği bir nokta. Buradaki rakam 4 olduğunda birbirlerini kontrol edebilecekleri bir açıda oturmaları gerekiyor. Kalabalık bir grupla bile olsalar birbirlerini görüp bir kaş göz işaretiyle birbirlerine mesaj verebilecekleri, birbirlerine anlatmak istedikleri şeyleri bir hafif bir mimikle aktarabilecekleri bir pozisyonda oturmaları en güzel olan onlar için. Buradaki rakam 5 olduğunda geniş, rahat bir pozisyon ve sıkışık olmayan bir durumda olmaları lazım. Yani girişleri çıkışları çok zor. Başka sandalyeler kişiler tarafından engellenir, rahat hareket edemez durumda olmamalı buradaki beşler. Çok rahatlıkla istediklerinde bir nefes almalı, istediklerinde bir lavaboya gitmeli. Çok olmadı gidip bir dolanıp hafif gelmeleri, ona uygun bir alanda olmaları restoranın içerisinde onlar için en uygunu. Sıkışık köşeler onlara uygun değil. Kalabalıksa bile en uç yer olsun, açıkta olan ki rahat mobilize olabilsinler. Eğer sinerjinin 6. hanesindeki rakam 6 ise restorana giriş şekli bile önemli. Partnerinin önden yürümesine müsaade edecek şekilde, ona mutlaka sandalyesini tutarak oturtacak şekilde daha giriş seremonisine dikkat etmek gerekiyor. Yine gidilen restoranın salaş bir yer olmaması, mümkün olduğu kadar güzel bir ortam, güzel bir manzara, şık, keyifli bir ortama sahip olması onların tercihi olacaktır. Buradaki rakam 7 olduğunda olabildiğince gürültüden uzak, mümkün olan en sessiz, sakin köşeye oturmalı bu çiftler ve çok ortada, herkesin gözü önünde olmamalılar. Restoranın, o kafenin olabilecek en uç köşesinde herkesin onları hemen fark edemeyeceği, ancak onların başkalarını görebilecekleri bir noktada olurlarsa ideal onlar için.
Eğer buradaki rakam 8 ise bir kere çok kalabalık bir restorana gitmeleri gerek. İsim olarak bilinen, meşhur ve asla boş olmayan, tenha olmayan kalabalık saatler, kalabalık ortamlar onlar için doğru olan ve girdikleri yerdeki olabilen en gösterişli, en böyle güçlerini ortaya koyabilecekleri, en kalantor kişilerin oturacağı nokta olmalı, masa olmalı. Farklı farklı masalardan oluşuyorsa ortam, en heybetli masa onlarınki olmalı. Yerken de masaları dolu dolu olmalı. Az bir şeyler, hafif bir şeyler atıştırıp kalkmak onlara kesinlikle uygun değil. Tabakları, masaları dolu dolu olmalı ve gerçekten onlar da her şeyden çok çok yeme isteği duyan kişiler olurlar. Buradaki rakam 9 olduğunda taraflardan birinin daha önce geçmişte gitmeyi sevdiği, orada olmayı sevdiği bir yere gitmeleri gerek. Geçmişten gelen bir yer onlar için her zaman en keyifli olan olacaktır. İkisinin ortak da olabilir veya birinin de olabilir. Ve yine gidilen yerde onların da tenha, sessiz bir köşede oturmamaları, herkesi görebilecek, böyle ortamın tam göbeğinde yer almaları daha doğru. Ve tatlar konusunda da eğer burada sinerjide bir 9 var ise birisi çiftlerden kendi sevdiği, diğeri kendi menüsünü yiyor, kendi porsiyonunda ama diğeri kendi sevdiği bir şeyi onun tabağına koyduğu takdirde öbürüne dokunan bir şey, yaramayan, rahatsız edecek bir şey bile olsa onu yemesi önemli. Bana verdiğini benim tatmam gerekli. Öbürü bozuluyor yoksa çünkü. Küçük tiyolardır bunlar ama çok işinize yarayacak tiyolardır. Basit bir eylem. İşte gittik bir yere birlikte yemek yedik. Neyine dikkat edelim? Hayır öyle değil. Rakamlar burada da nelere dikkat etmemiz gerektiğini elimize veriyorlar. Uygulamak zor değil. Geriye kalan artık bize ait. Sevgiyle kalın diyorum. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı da ihmal etmeyin lütfen.